Ee, buyurun.
Hanımefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Yılmaz Soydallı. P V Y P Plastik Doğrama reklam filminin çekimleri sırasında Sibel Hanım galiba bir tatsızlık yaşamış.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki kızım. P V'ye M V'ye bir şeyler diyor ama.
İyi akşamlar.
Sibel Hanım.
Ah. E ben, ben alayım onları. <laughs> Ay kapıdan da geçmiyor. Ay.
Teşekkür ederim, hiç gerek yoktu.
Bugün stüdyoda olanları duydum. Bana size bu terbiyesizliği yapanın ismini lütfederseniz ben de gereğince cezasını vermeye hazırım.
Şey...
Bakın set hazır. Eğer arzu ederseniz yarın sabah sizi aldırabilirim. Böylece kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kimse, bu kainatta kimse benim işimin ortasına dalıp bir oyuncu hanımefendiyi alıp gidemez. Sizi temin ederim ki bir daha böyle bir talihsizlik yaşanmayacak. Ayrıca sizi koruyamayan o sefilleri de kovdum. Şimdi bana bunu kimin yaptığını söylerseniz çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim Yılmaz Bey. Ayrıca çok özür dilerim böyle bir şey olduğu için ama bu özel bir mesele. Biz aramızda hallettik.
Yiğit Kılıç. Bunu yapan Yiğit Kılıç.
Yiğit Kılıç mı?
Evet.
Gel.
Komiserim, istenilen şahsı getirdik. İş yerinden aldık. Yaptığımız bütün aramalarda verilen adresin hiçbirinde bebeğin izine rastlayamadık. He bu arada koruması da yanındaydı, onu da aldık.
Bir de bakıcısı var. Onun evine de bakın isterseniz komiserim.
Gidin getirin şunu içeri.
Emredersiniz. Gel bakalım.
Lan sen kafayı mı oynattın ha?
Sen bana yalan söylettin. Kübra'yı korkuttun, bana yalan söylettirdin. Bana Elif'le senin evinde olduğunu söyledi korkusundan. Meğersem pansiyondaymış günlerdir bir başına. Şimdi hesap vereceksin Yiğit. Nerede kızım?
Kızım. Lan sen neden bahsediyorsun ha? Ne tehdidi? Ayrıca nereden senin kızın oluyor?
Arkadaşlar, aranızda konuşmayın. Burada soruları ben sorarım. Bir kere şunu anlayalım. Çocuk kimin çocuğu?
Benim çocuğum.
Komiserim, isterseniz bakın. Baba adı hanesinde ne yazıyor?
Baba adı Emir.
Bakın evet. Kardeşim formalite gereği çocuğun annesiyle evlendi. Ama çocuk benim çocuğum oluyor.
Biz yasal prosedürümüze geri dönelim komiserim. Bu gibi küçük detaylar şu anda kanunu ilgilendirmiyor. Ben çocuğumun bulunmasını istiyorum.
Bak, burada adı geçen şahıs gelmiş çocuğum kaçırıldı diyor. Bu işler öyle çocuğun babası benim gibi laflarla olmuyor delikanlı. Kanuni olarak çocuğun babası Emir Kılıç. Şimdi söyle bakalım. Çocuğu nerede saklıyorsun?
Hadi Yiğit, bırak numarayı. Nerede Elif?
Gel. Ha, gel Kevser ablacığım. Aa, ne oldu ya? Korkutma beni.
Kübra pansiyondan ayrıldı.
Ay oh çok şükür. Ne güzel işte. Emir merak ediyordu. İyi olmuş eve döndü.
Pek eve döner gibi değildi. Bunu da sana bıraktı.
Bu ne ya?
Derya ben gidiyorum. Söyle kimse bizi aramasın. Merak etmeyin ben uzakta kızımla çok güvende olacağım bir yere gidiyorum. Sana her şey için çok teşekkür ederim canım arkadaşım. Kübra.
Delirmiş bu ya. Uzaklara gideceğim diyor. Ay bu kız iki adım mahalleden dışarı atsa kendini aya gittim sanır. Ay bebeği de kendini de mahvedecek ya. Ah Kübra ya. Ah kahretsin, kapalı telefonu.
Derya. Ya bak E- E- Elif kayıp. Kübra orada mı, seninle mi? Yani çocuk onunla mı?
Neredesiniz siz ya? Kaçtır arıyorum, ulaşamıyorum hiçbirinize. Emir'i de aradım, senin de kapalı telefonunuz. Mektup bırakmış Kübra. Uzaklara gitmiş. Elif de yanında.
Tam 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 bak. Hemen ama hemen sen buraya geliyorsun. O mektubu da getiriyorsun. Hemen buraya geliyorsun, tamam mı? Karakoldayız, hepimiz buradayız.
Ne mektubu, ne oluyor?
Kübra bir mektup bırakmış. Kızımı alıp gidiyorum diye.
Kübra çocuğun annesi mi oluyor?
Hı hı.
Senin de karın bu durumda. İnsan çocuğum kaçırıldı diye ortalığı ayağa kaldırmadan önce karısı nerede diye bir bakmaz mı avukat bey?
Biz bir süredir bir takım sorunlar yaşıyorduk da o da arkadaşında kalıyordu.
Öyle.
Komiserim, ben Sinan Kursan. Yiğit Kılıç'ın avukatıyım. Müvekkilim hakkında bir suçlama mı var?
Şimdilik bir şey yok. Sadece bilgisine başvuruyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.